Sevgili Akrep Burçları, kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. 4-10 Temmuz haftasını birlikte inceliyor olacağız sizlerle. Haftaya Ay Başak Burcu'ndayken başlıyoruz. Özel hayatınız, ofis, iş yeri, ev ile ilgili temizlikler, özel hayat ile ilgili sorunlu bölgelerin temizlenmesi, sağlık ile ilgili konular, bu konularda titizlenmek, bir düzen getirmek ile ilgili arzularla haftaya başlıyor olacağız. Ya da parasal gündemlerle ilgili bir sıkıntı varsa parasal konuları, ödemeler ile ilgili bir düzen getirme, titizlenme durumlarıyla haftaya başlıyorsunuz. Saat Salı günü 09.03'te Mars artık Boğa burcuna geçiyor olacak. Siz sevgili akrepler için evlilik evi dediğimiz alanlara veya partner, sevgili, karşımızdaki kişilerle olan tüm diyaloglarımız, ortaklarımız, ticari veya gönül bağımızın olduğu karşımızdaki kişilerle olan iletişim evine Mars gelmiş oluyor. Artık daha sağlam, somut, kararlı, istikrarlı tutumlar içinde olmaya, daha mücadele, hırs, biraz bu konularda mücadele etmek, biraz daha tutkulu, heyecanlı, hareketli günler yaşama durumları bu dönemden sonra başlıyor olacak. Yani biraz mücadele gerektirebilir. Düzen istiyoruz aslında. Belli şeyleri oturtmak için daha çok hırslanıyoruz. Tutkumuz artıyor. Daha somut sonuçlar, daha keskin, sağlam sonuçlar istiyor olabiliriz bu dönemden sonra. Evlilikte sorun yaşanıyorsa keskin kararlar alınabilir maalesef veya eğer düzgün giden bir ilişki varsa keskin evlilik bir karar veya nişan kararı da aldırabilir bu açı bizlere. Bu Mars'ın Boğa burcuna geçişi bizlere bu kararı da aldırabilir. Saat 09.24'ten itibaren de Merkür Yengeç burcuna geçecek. Siz sevgili Akrep burçları için yaşama yeni ve farklı gözle bakmak, yeni kişiler tanımak, yepyeni ortamlarda olmak, yeni seyahatler, yeni yerler, yeni kişiler tanımak, hayata başka bir pencereden bakmak, spiritüel konularla uğraşmak, yaşama geliş sebebini araştırmak gibi derin konulara girmeyle ilgili 9. ev alanlarınıza Merkür gelmiş olacak. Daha üretken, daha onarıcı, yapıcı kararlar almaya çalışıyor olacaksınız. Merkür ve Mars arasında da bir sekstil açı olduğunu görüyoruz. Bu konularda aslında sistem destekliyor sizleri. Daha eğitim, seyahat, ulaşım gibi konularda trafik biraz yoğunlaşıyor da olabilir. Fikirler, ticarette rekabetler, daha yeni yeni tanışacağımız kişilerle ilgili kararlarda destekler geliyor olacak sistemsel.
Cuma gününe geldiğimizde ise Güneş Şiron arasında bir kare açı var. Bu açıya baktığımızda eril figürlerden iş arkadaşımız, erkek arkadaşımız, eşimiz, babamız, abimiz, partnerimiz, eril figürlerden bir zorlanma etkisi, sizi anlamama, manipülatif, baskıcı tutumlar, sizi yaralayan konuşmalar, görüşmeler olması söz konusu olabilir. Bu konuda duyarlı ve dikkatli olmalısınız Cuma günü. Cumartesi ve pazara geldiğimizde ise Merkür Jüpiter ile kare açı yaptığını görüyoruz. Güneşin de Uranüs ile sekstil açı yaptığını görüyoruz. Güneş ve Merkür zaten Yengeç burcundaydı. Yani sizin 9. ev alanlarınızdaydı. Az önce saydığımız yeni kişilerle tanışmak, yabancı kültürler, yepyeni hayata farklı pencereden bakmak, yeniden doğuş, yeniden bir farklı dünya görüşü elde etmekle ilgili, yeni yeni kişilerle tanımayla ilgili zorlandığınız, bir türlü sisteme oturtamıyorum, bir türlü istediğim gibi gitmiyor dediğiniz noktalarda aslında sistem ani, beklenmedik sürpriz gelişmelerle de size destek olacağının haberini veriyor aslında. Geçen haftalardan kalan Plüton, Satürn ve Neptün'ün retroları da bu haftada devam ediyor olacak etkileriyle birlikte. Bu haftaki etkiler bu şekildeydi sevgili dostlarım. Eğer bu video ile yeni tanışıyorsak sizinle kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zili işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Doğum haritası danışmanlığı almak, doğum haritanızın detaylarını öğrenmek isterseniz bana iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.